Merhaba sevgili basketbol severler. Bugünkü basketbol gündemimizde tabii ki Türkiye Kupası var. Fenerbahçe Beko yarı finalde Türk Telekom'la oynayacak. Günün diğer maçında ise Beşiktaş Anadolu Efes'le karşı karşıya gelecek. Bu müsabakaları değerlendireceğiz. Ondan sonra NBA'den haberler var. Birincisi Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu NBA Europe projesi ve EuroLeague ile ilgili açıklamalar yapmış. Ona değineceğim. Devamında Paris Basket'in sahibi David Kahn, ki eski bir NBA yöneticisidir kendisi. Yine NBA Europe projesiyle ilgili bazı fikirler ortaya koydu. Tabii NBA demişken de çok önemli bir NBA derlemesi yaptım. NBA'yi bekleyen, NBA'deki gündem maddeleri neler? Ona bir bakacağız. Antetokounmpo takası vesaire. Önümüzdeki sezon bizi, önümüzdeki yaz bizi neler bekler? Olası NBA gündemlerini değerlendireceğiz. Lütfen siz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Ki daha fazla insana erişsin basketbol gündem programımız. Başlıyoruz. Evet, Fenerbahçe Beko özellikle birkaç yıldır Türkiye Kupası'nı arka arkaya müzesine götürdü. Hep o kupayı ilk hedef olarak koyar ve ondan sonra 3 kupalı sezon, işte EuroLeague Kupası, Türkiye Kupası ve Süper Lig Kupası olarak bu koleksiyonu bozmak istemez. Onun için de bu ilk hedefini mutlaka yerine getirmek istiyor Fenerbahçe Beko bu konsantrasyonla sahada. Ancak yoğun maç trafiği vesaire tabii ki bunlar var ama yine de istim üzerinde bir performansla Fenerbahçe Beko parkede. Tabii ki Nicolò Melli'nin sakatlığı çok kötü oldu. Yorumlara baktım, sosyal medyaya baktım. Orada herkes Türkiye Kupası uğruna Nicolò Melli'yi kaybetmeyi epeyce eleştirmiş. Oldukça kötü göze bakmış. Hatta arada ben de nasibimi almışım. Hani Fenerbahçe Beko'yu kim durduracak diye video yapmıştım 2 gün önce. Yani oradaki yüksek performansından dem vurmuştum. Amacım nazar değdirmek asla değildi. Gözümden bile sakınırım. Bu arada en güçlü Fenerbahçe Beko'yu kim durduracak? Fenerbahçe en güçlü mü? Mevzusu hani nazar değdirdiğimi söylüyorsunuz ya. Bunu sadece ben düşünmüyorum. Pek çok insan dile getirmiyordu. Herkes böyle şekilde bu şekilde düşünüyordu. Hatta ve hatta uluslararası medyada, Avrupa basketbol medyasında İngilizce yapılan bir program var. Yunan arkadaşım Dora Panteli'nin o saha içerisinde röportajlarını gördüğünüz Euroleague'deki Dora Panteli'nin sunuculuğunu yaptığı bir basketbol yorumcusu arkadaşımız da Beraber yorum yaptığı program var. Orada da Fenerbahçe Beko'nun manşeti şu anda görüyorsunuz. Fenerbahçe Beko orada da manşet. Hani yaptığı savunmayla durdurulamaz minvalinde konuşmalar, neredeyse 15-20 dakika konuştular programda. Hepsini getirmek mümkün değil. Zaten telifle ilgili sıkıntı olur. Ama şu anda işte ekranda gördüğünüz video kesiti oradan alındı. Ve orada Fenerbahçe Beko'nun savunması, koçun düzeni ve koçun düzenine olan sadakat ve orada Fenerbahçe Beko'nun performansı. Yani bunu ben sadece demiyorum. <laughs> Herkes böyle söylüyor. Ama işte hani sakatlıklar da olabiliyor. Nicollo Melli'nin burada biraz daha ehveni şer derler eskiler, kötünün iyisi. Nicollo Melli'nin tam bu süreçte bu sakatlığı yaşaması ve özellikle çok kritik yerde geri dönecek olması takıma bence son derece önemli. Daha ileriki sezon, ileriki süreçlerde sezonun ilerleyen sürecinde sakatlanması daha da kötü olurdu. Orada en azından dinlenmiş olacak. Belirli bir yaşa gelmiş bir isim. Can Hıraş oynuyor. Sezon başından beri çok yüksek seviyede oynuyor. Birazcık dinlenip en azından orada bu süreci takım arkadaşları daha fazla mücadele ederek işte Can Tünen'le, zaman zaman Tarık'la, zaman zaman Bonzie Colson'la o pozisyonu doldurarak bu süreci tamamlayacaktır ve Nicollo Melli takıma gelecektir. Transfer yapılıp yapılmayacağını sormuşsunuz ama ya buna ben çok inanmıyorum. Ayın 25'ine kadar Şubat'ın transfer imkanı var. Ondan sonra o da kapanacak ama şöyle bir şey var. Hani piyasada oyuncu var mı? Geldiğinde bir anda farklılık yaratacak bir oyuncu var mı? Takıma çok ciddi bir katma değer getirecek, transfer olması değecek bir oyuncu var mı? Onu ben bilmiyorum. Muhtemelen Derya Yanlar ve Uğur Ozan Sulak biliyordur. Onların bir belirli bir projesi vardır. Ama göreceğiz. Bu süreçte yeni bir oyuncu gelecek mi? Ben öğrenirsem hemen video çekerim. Öğrenirsem yani söyleme izni alırsam video çekerim. Açıklanırsa yine video çekerim. Nasıl bir oyuncu olduğunu anlatmaya, dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım. Ama ben burada Fenerbahçe Beko'nun şu süreçte transfer yapacağına, yapmayı tercih edeceğine çok inanmıyorum. Hani Nigel Davis gibi bir oyuncuyu bulursa eğer o ayrı tabii ki de. Bu arada Nigel Davis demişken o da gitti Panathinaikos'ta daha birkaç saatlik uyku, o kadar jet lag ve adaptasyon sürecine rağmen gayet iyi oynuyor. Muhtemelen o setleri falan ezberlemiştir daha önceden. Takımdaki adaptasyonunu belki de Olympiakos maçında bir merhaba diyecektir taraftarlarına. Orada da çünkü Olympiakos'ta finale kaldı Panathinaikos. Neyse. Burada kupa ile ilgili ikinci bir nokta ise tabii Türk Telekom'un bir maçlık seride Fenerbahçe Beko'ya karşı bir sürpriz yapma isteği ve motivasyonu son derece vardır. Ama buna gücü yeter mi onu bilmiyorum. Ama bütün gücüyle mücadele edeceğine %100 tüm kalbimle eminim. Çünkü Koç Erdem Can nezdinde çok önemli bir hazırlık yardımcılarıyla birlikte çok önemli hazırlıklar yapıyordur Türk Telekom. Bu maçta da ortaya koyacaktır.
Gelelim Beşiktaş Anadolu Efes eşleşmesine. Beşiktaş zaten hani elbette ki Tofaş maçında belki çok üst seviye bir performans ortaya koymadı ama bu süreçte kupanın favorilerinden bir tanesi bence. Çünkü hem ortaya koydukları dirençli basketbol hem de koçun ortaya koyduğu o yüksek tempolu ama her zaman o düzene alışık, düzene bağlı olan kaos basketbolu ama düzenin içerisinde bir kaotik ortamla birlikte oynayan bir Dušan Alimpijević takımı var. Çok ciddi bir koç takımı var. Onun için turnuvalarda bu tür takımlardan korkmak lazım. Yani bu tür takımlar başarıya ulaşırlar, hedefe ulaşırlar. Tek maçlık sistemde de neden olmasın, her şey olabilir. Ama dediğim gibi önlerindeki Anadolu Efes engeli var. Anadolu Efes cephesine gelecek olursak Beşiktaş çok zorlu bir eşleşme Anadolu Efes için şüphesiz ki, ama yukarıya ulaşmak için, kupaya ulaşmak için öndeki rakipleri de yenmek zorunda. Anadolu Efes geçtiğimiz haftalarda EuroLeague'de çok iyi sonuçlar aldı. Beklenmeyen sonuçlar da aldı. Kötü gidişata bir dur dedi, bir nefes aldı, ivmeyi yukarıya doğru çevirdi. Hem sakatlıkları bir araya geldi, sakatlıklar iyileşti, takımla birlikte bir araya geldiler. Hem de onlar bir an önce takıma bir şeyler vermek istiyorlar. Mesela Shane Larkin bir an önce sahaya çıkıp eminim ki bir şeyler vermek için yanıyordur. Koçu da ikna etmiştir bir an önce sahadaki yerini almak için. Hatta basın toplantısına da o katıldı takımı adına Shane Larkin. Her takım ki canhıraş bir şekilde elinden geleni yapacaktır. Ama dün de söylediğim gibi Anadolu Efes tarihinin belki de en önemli, anlam değeri en yüksek kupası olabilir. Çünkü hem bu EuroLeague'de aldığı kötü gidişata bir kere dur demek, oradaki yakaladığı ivmeyi sürdürebilmek ve ondan sonra sezonda da bir neredeyse teselli imkanını şuradan, teselli ikramiyesini şuradan yakalamak isteyecektir Anadolu Efes. Onun için de bu kupayı çok önemli görüyorlardır. Bakalım göreceğiz ama bizim hani bu kadar kıymetli bir kupamız var. Ben Fenerbahçe taraftar kardeşlerime asla katılmıyorum. Türkiye Kupası onun adı ve Türkiye Kupası olduğu yerde ismi çok önemli. En değerli kupa. Onun için bence Türkiye Kupası'nın da önemi çok büyük. Onun için bence burada verilen mücadele, burada verilen iyi performans ve ilk hedef olması, sezonun ilk hedefi olması bence manidar ve buna her şey değer. NBA Europe meselesiyle ilgili Sayın Başkan Hidayet Türkoğlu'nun yaptığı açıklamaya Sayın Hidayet Türkoğlu EuroLeague'i eleştiriyor. Tabii yani işte yeterince gelir elde edilemiyor, hatta hiç gelir elde edilemediğini, onun tabiriyle söylüyorum, harcanan paranın ancak onda birinin geri dönüşünü verdiğini, bununla ilgili Eleştiriliyor ve FIBA ile birlikte NBA Europe'un Avrupa'da basketbol organizasyonunun da bir numara olması gerektiğini, karar verici mekanizma olması gerektiğini ve ekonomik anlamda kulüplere bir şeyler vermesi gerektiğini söylüyor. Ama hani burada küçük bir noktaya değinmek gerekirse hala NBA Europe'dan gereken açıklama gelmedi. Hani o finansal yapı veyahut da herhangi bir detaya yönelik hiçbir şey ben görmedim ki Paris Başkanı, Paris sahibi ve daha önce Minnesota genel menajerliğini yapan bir NBA genel menajeri David Kahn'ın açıklamalarına bakmak istiyorum. Orada NBA Europe'un hala bir ortada resim olmadığını, ortaya bir finansal yapı koymadığını ve bunun üzerinden de insanların nasıl karar vereceğini bilmediğini söylüyor ve çok kısa süre içerisinde başlamasının mümkün olmadığını, onun için de 2 sene daha en azından EuroLeague'de takımların istikrarını sürdürmesi gerektiğini söylüyor. Bir şey olursa da hep beraber bakarız diyor. Yani NBA hala ortaya bir resim koymuş değil. NBA'de birkaç gün önce tanking ile ilgili konuşmuştuk. Bununla ilgili de hani böyle bir video çekelim diye söylemiştim. Bu tanking ile ilgili eleştiriler, üzerine konuşma, üzerine fikir yürütme ve önlem alma çabaları çok fazla olmuştu demiştim. O da gündemi iyi tutmuşuz orada. Şöyle bir şey var. ESPN'e oradan özellikle yönetim bazında ve kulüp franchise'ler bazında alınan önlemler sızmaya başladı. O da çok önemli. Pek çok şey çıktı. Hani önlem cümle cümle çıktı neredeyse. Amerikan medyasında daha önce de söylemiştim. Çok kapalı kapılar ardında kalmıyor bazı şeyler. Hemen açıklanıyor, hemen çıkıyor ortalığa, detaylarıyla çıkıyor. Onun için de daha önce NBA Europe'la ilgili konuşurken bunu söyledim. Yani gizli kalacak bir durum olmuyor. Hemen medyaya sızıyor. Amerika'da çok fazla bu şeyler kapılar arkasında kalmıyor. Ama pek çok maddenin arasında bunu saymam size çok sıkıcı gelebilir. Ben sadece içinden bir tanesini seçtim. Lotarinin play-in oynayan tüm takımları kapsayacak şekilde genişletilmesi. Buna çok karşı çıkıyorlardı daha önce ama mecbur kalmışlar gördüğüm kadarıyla. Bence en önemli adım, en etkin adım da bu olacak. Lotarinin play-in oynayan tüm takımları kapsayacak şekilde genişletilmesi. Yani oradaki sıralamayı genişleterek böylelikle maç kaybetmeme, orada bir şekilde takımları daha fazla motive etme anlayışı güdülüyor. Ve hep beraber göreceğiz. Çok detayına da girmeyelim. Tanking konusunu başka zamana bırakalım. Bakalım NBA'de bizi gelecek yaz neler bekliyor? Bununla ilgili birkaç konu başlığı elde etmeye, daha doğrusu çıkarmaya çalıştım. Ondan sonra programımızı sonlandıracağız. Çok fazla uzun çekmek istemiyorum her defasında ama biraz daha uzuyor konu. Birincisi, bunun detaylarını sonra gireriz. Daha gündem olarak mesela hafta sonu belki daha gireriz. Sadece konu başlıklarını vereyim. Detaylarını hafta sonu size aktarayım.
Giannis takas olur mu? Bir kere <laughs> bu olay bayağıdır devam ediyor. Giannis Antetokounmpo takas olacak mı? Takaslar başlamadan önce kesin olacak deniyordu. Herkes takaslandı. Bir tek Giannis yerinde kaldı. LeBron kariyerine devam edecek mi? Bununla ilgili size nelere geleceğini, nelere gebe olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Lakers Luka Doncic etrafında nasıl yapılanacak? Bu enteresan. Bu da çok önemli bir cevap. Yani çok su götürür bir cevap, bir soru bence. 2026 draftı neden bu kadar kritik? Onu da konuşuruz. Bu da inanılmaz bir soru. Golden State ve Oklahoma City ne yapacak? Yani bunların en detaylarını sizlere önümüzdeki programlarda aktaracağım ama bu yaz bunları konuşacağız ve bunlarla artık böyle üzerine onlarca dakika falan konuşacağız yani. Ve ben değil sadece. Tabii ki çok kıymetli NBA medyamız var. Üzerine konuşuruz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.